Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz malum bildiğiniz üzere kur dalgalanmasından dolayı araba fiyatları hakkında olacak. Piyasa değerlendirmesi, son durumlarda neler var, nasıl gidiyor, bunlar hakkında olacak. Lütfen videomun sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyin. Bana destek olmak için de kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. 2000 aboneye yaklaştık arkadaşlar. Hepinize öncelikle çok teşekkür ediyorum. Hazırsanız videomuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, öncelikle bildiğiniz üzere dolar kurunda bir artış yaşandı. Malum maalesef ki bir pazar gecesi. Ardından minimal düşüşler oldu. Şu anda da yine bir oynaklık var. 8-7.90 civarında gidip geliyor bugün itibariyle. Kur için arkadaşlar tabii ki de söylenecek bir şey yok. Ülkemizde bildiğiniz üzere dolar kuru değişebiliyor. Bundan mütevellit de araba fiyatları tabii ki de değişiyor. Çünkü arabalar dolar ve euro ile geliyor. O yüzden de fiyatlarda oynamalar oluyor. Fakat şöyle bir durum var. Kanalımda bulabilirsiniz, paylaştım. Seat, Renault'da bir artış oldu. Yani kur dalgalanmasına başladı. Hemen 1-2 gün sonra zam yaptılar. Bu bana biraz ilginç geldi açıkçası. Çünkü zaten Nisan ayı geliyor. Nisan başında fiyatlar güncelleniyor. Şurada kalmış bir hafta. Son kez bir Nisan başına kadar bence kuru görmek daha mantıklı olabilirdi. Sanki böyle bir hemen kurun artmasını bekliyormuş gibi bir algı oldu bence. Ki bir anda çünkü zam yaptılar. Hemen kur aslında biz zam yapalım gibi bir algı olduğunu ben düşünüyorum. Bayiler gözünde. O yüzden de fiyatlar zamlandı bildiğiniz üzere. %50'lik ÖTV diliminde olan yeni Seat Leon'un %80'e çıktı. Şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu fiyatlar zaten 8.6 TL'lik dolar kuruna göre fiyatlanmıştı aslında. Normalde böyleydi biliyorsunuz. O dolar düştü. Herhangi bir düşüş olmadı araba fiyatlarında, öncelikle onu söyleyeyim. Sadece %80'den %50'ye düşenler, kampanyalar vesaire bunlar oldu. Onlar zaten taleple alakalıydı. Üstüne bir de doların düşmesi tabii minimal etkiler oldu. Fakat tam tersinde dolar hızlı bir şekilde yükselişe geçtiği anda araba fiyatları inanılmaz derecede hızlı bir şekilde yükseltiyorlar. Bunu ben sadece anlayamıyorum. Ya bence doğru değil. Çünkü şöyle bir örnek vereceğim size. Mesela Fiat Egea şu an 132.500, 132.900 lira olması lazım. O civar bir şey. Tam yanlış olmasın. Şimdi bu ay göreceğiz. Her ay zam yapıyordu üstüne. Şimdi dolar kuru çıktı. Yine zam yapacak. Ama bu dolar kurundan daha yüksek kurdaki Fiat Egea'nın fiyatı 116-120 civarıydı. Yanlış hatırlamıyorsam.
Kur aynı ama fiyatlar üstüne üstüne koya koya gidiyordu. Şimdi kur da arttı. Şimdi daha da üstüne koya koya gidecek gibi duruyor. Ama ben yine kampanyaların olacağını düşünüyorum. Nisan ayında, Nisan başında bence kampanyalar olacaktır. Zaten onu da Nisan başında araba fiyatları açıklamaya başlayacağım. Sizlerle paylaşacağım. Şu ana kadar dediğim gibi zam yapılanlar işte Renault, Dacia ve Seat cephesinde var. Zam yapılmaya devam ettikçe de bunları sizlerle paylaşacağım. Bence Nisan ayında kampanyalar görmeye devam edeceğiz. Tabii ki de dolar kuru etkisiyle fiyatlar minimal bir seviyede ya da %50'den %80'e çıkışlar olur. Olacaktır da doğal olarak. Çünkü dolar kuruyla maalesef ki arabalar geldiği için böyle bir değişim olacaktır. Ama aksilik tabii şöyle bir durum var. Fiat Egea bildiğiniz üzere ülkemizde üretiliyor. Fakat onda da bir zam oluyor. Her halükarda her zaman. Ya onda zam olmamasını tabii ki de isteriz. Sonuçta en çok satılan araba markası olduğu için. Ama onda da zam oldu. Geçen ay bile zam oldu. Dolar kurunda herhangi bir oynama yokken. Şimdi üstüne üstlük oynama var. Tabii ki ben yine açıkçası zamlanacağını düşünüyorum. Umarım şaşırtırlar bizi. Tabii ki de ben bunları istatistik olarak konuşuyorum. Geçmiş aylardan alınan örneklerle önümüzdeki aylarda ne olacağını vesaire, neler olabileceğini. Tabii ki de bunu her zaman söylüyorum. ÖTV indirimi gelirse araçlar hızlı bir şekilde düşer. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere şu anda araç fiyatları yükseliyor. Talep bence daha çok azalacak. Yani araba almak isteyenlerin sayısı daha çok azalacağını düşünüyorum. Tabii siz ne düşünüyorsunuz? Bunları yorum kısmından yazarsanız oradan konuşabiliriz. Hal böyle olunca ne olacak? Talep azalacağı için yine kampanya yapma ihtiyacı duyacaklar. Belki de bir, şu an olmaz belki ama dediğim gibi belli olmuyor. Bir ÖTV indirimi havası gelebilir. Talep azalacağı için, talebi arttırmak için ya da farklı bir şartlı ÖTV indirimi gibi bir şey de gelebilir. Mesela işte araç fiyatlarındaki taksit olayı gibi düşünebilirsiniz ki zaten araçlar normalde taksitle satılıyor biliyorsunuz, kredi vesaire. Şimdiki nasıl olacak? Tabii çok ayrıntı şu anda mevcut değil. O da açıklandıkça zaten sizlerle paylaşacağım. Dediğim gibi bir ÖTV indirimi gelebilir ki ÖTV indirimi gelirse gerçekten araç fiyatları çok hızlı bir şekilde düşer. Ama ÖTV indirimi gelmesi için dediğim gibi yani piyasanın yani harbiden de pazarın hiç satmaması gerekiyor. Yani çok kötü bir durumda olması gerekiyor. Şu anda öyle değil, bildiğiniz üzere geçmiş aylardaki rakamlar gayet yüksek. Araçlar satılıyor, satılmaya devam ediyor. İkinci elde durum tabii ki de içler acısı, vahim. Fiyatlar yüksek sıfıra göre. Şimdi sıfıra zam yaptıkları için ikinci eller daha da yüksek. Ya ben görüyorum arkadaşlar, ilanlar hemen arttırılıyor. Hemen arttırılmaya başlandı. Zaten paylaştım onu da. Yani Fiat Egea'nın sıfırına 148 bin lira yazmış. Öyle bir fiyat yok normalde. Yani <laughs> sıfırın fiyatı ortada. 148 bin liradan satmaya çalışıyorlar. Ya da eski model bir 2000 model Clio için 56 bin lira isteyen var arkadaşlar. 56 bin liraya. 20 bin liraya aldım ben bu arabayı. 20 bin liraya aldım. 56 bin lira istiyorlar.
Bu dolar kurundan önce de 45-44 civarındaydı. Şu anda dediğim gibi yine o civarlarda bulursunuz belki ama benim gözüme çarptı, 56 bin liralık gördüm yani. Bu rakamlar gözüme çarptı. O yüzden çok uçuk rakamlar, çok fahiş rakamlar. Yani bu fiyatlarda yani insana gerçekten araba lüks normalde, şimdi daha da lüks olmaya başladı. Ki şart olması, ihtiyaç olması gerekirken. Çünkü her durumda araç sizin eliniz kolunuz oluyor. Çok her evde bulunması gerekiyor bence. Çünkü acil bir durum olabilir vesaire. Bunlardan hızlı bir şekilde aksiyon alabiliyorsunuz ama maalesef ki fiyatlar böyle olunca tabii ki de ücretler, maaşlar ortada. Herkeste araba olması zor oluyor. Keşke olsa, her zaman bunu söylüyoruz ki fiyatlar keşke düşse. Bir de şu algı arkadaşlar bence hiç hoş değil. Mesela şimdi yine araba fiyatları yükselmeye başladı. Şöyle düşünenler olabilir. Ya ben arabamı işte 140 aldım. Şimdi uf 160 oldu benim araba. Ben çok fena kârdayım. Eğer ki sen alıp satıyorsan ya da bir galeri işi yapıyorsan evet kârdasın. Onda hiçbir sıkıntı yok. Ama sen bu aracı aldın. Binicisin. Bineceksin. Sen kârda değilsin. Niye? Sen bir yıl sonra, 2 yıl sonra arabamı değiştireceğim ben deyince 50 bin lira daha fazla koyacaksın üstüne. Ama sen 120 bin liraya o arabayı alsaydın ve senin araban 80 bin liraya düşmüş olsaydı sen üzerine 10 bin lira koyarak belki daha üst bir modelini alabilecektin. Ama hal böyle olunca maalesef ki alamayacaksın. Arkadaşlar durumlar böyle fiyatlar konusunda, piyasa konusunda. Yani piyasa şu anlık böyle dolar endeksli gidiyor. Bakalım ne olacak önümüzdeki aylarda fiyatlar, markalar fiyatları ne yönde çekecekler? Kampanyalar devam edecek mi? Bunları göreceğiz. Bence devam edecek. Ben devam etmesini düşünüyorum. Tabii ki de söylüyorum her zaman. Yanılabilirim. Dolar kurundaki oynamalar vesaire. Bunlar gerçekleşirse farklı şeyler tabii ki de olabilir. Bunlar sadece öngörü. Benim naçizane düşüncem. Sürçülisan ettiysem affola. Yorumlarınızı yorum kısmından bekliyorum arkadaşlar. Önerileriniz varsa onları da yazabilirsiniz. Mail yoluyla, Instagram'dan ya da yorum kısmından yazarsanız oradan ayrıntılı bir şekilde konuşabiliriz. Yani mesela arkadaşlar şimdi sizlere birkaç tane araba örneği göstermek istiyorum. Yani bir sıfır araç fiyatlarının şu anda sarı sayfadaki fiyatlarını ve normalde ikinci elde araç fiyatlarının şu anda sarı sayfada ne kadar olduğunu ve ne kadar olacağını. Dediğim gibi arkadaş, bildiğim için söylüyorum. Fiat Egea'dan bahsedeyim. Dediğim gibi sıfırı 132 bin lira civarında. Şimdi bir dolarda bir hareketlenme, işte diğer markalarda hafif zamlar olduğu için diyorlar ki ya bu araca da zam gelecek. Bunu direkt biz yukarıdan satalım. Öyle bir algı var. Hali gerçekten çok yüksek fiyatlar. 2000 model Clio'ya geldiğimizde bu araç olması gereken rakam 28 bin lira civarı olması lazım şu an bence. Ama şu anda dediğim gibi 54'ten satan var, 50'den satan var, 45'ten satan var. Şu ilanda da görüyorsunuz. Bu fiyatlar gerçekten çok yüksek arkadaşlar. Yani bunu hep söylüyoruz. Hep dile getiriyoruz yani. Alınabilecek gibi değil ya. Çünkü hani şu arabayı almak için bile asgari ücretin 2700-2800 lira olduğunu düşünürsek takribi olarak yani 1,5'tan fazla yıl çalışması lazım hiçbir şey yiyip içmemeden. Yani şu araba için söylüyorum. Başka bir araba için değil yani.
Sadece bu araba için. Düşünün sıfır bir araç alacak olsanız 10 yıl 20 yıllık emeklerinizi vereceksiniz demek oluyor. Bu gerçekten zor. Yani inşallah düşer. Hep bunu temelli ediyoruz. Düşmesini hep istiyoruz. Umarız bir gün tabii ki de bir ÖTV indirimi illaki gelecektir arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bu videomuzda son piyasa hakkında sizlere bilgiler verdim. Dolar kurunun endeksi, fiyatların yükselmesi, genel bir konuşma yaptık. Umarım eğlenceli, keyifli bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, bana destek vermek ve sizlere daha hızlı ulaşabilmem için abone olursanız çok mutlu oluruz. Diğer videolarımız için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekerinize taş değmesin.